Selam arkadaşlar, hepsi bir arada kanalına hoş geldiniz. Ben Soner. Bugün PlayStation 3 rehber videosuyla beraberiz. Şimdi PlayStation 3'ümüz biliyorsunuz bizimki en son 4.91'deydi. 4.92 çıktı. Şimdi 4.91 ile 4.92'ymiş gibi online nasıl oynayacağız? Yani spoof işlemini nasıl yapacağız? Bir tane dosya var, onu kuracağız. Öncelikle arkadaşlar bir PlayStation 3'te ayarlar bölümüne gelelim. Oradan size PlayStation 3'ümüzün 4.91 olduğunu öncelikle bir bakalım arkadaşlar. Buradan evet, sistem ayarlarına gelip en aşağı gelelim arkadaşlar. Ve bakın 4.91 olarak görünüyor.
Hemen şuradan internete bir girmeye çalışalım. Buradan online olarak girmeye çalışalım bakalım. Evet, göreceğiniz gibi sistem yazılımı güncellemesi gerekli. Güncellemek istiyor musunuz diyor. Hayır diyorum. Arkadaşlar işleme geçmeden önce göreceğiniz gibi bende Webman uygulaması var. Arkadaşlar siz eğer Webman yoksa Webman videosu zaten var. Kartlar atarım onu. Oradan Webman'i kurarsınız, kanalımda mevcut. Webman'i kurduktan sonra fan sesinde abi hızlanma oldu, işte fan çok çıldırdı derseniz de onun da videosu var, onu da bakarsınız. Yani öncelikle Webman'i kurup ondan sonra işleme başlıyoruz. Ki ne yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar HEN'i aktif ediyoruz. Evet, aktif oldu. Flash Bellek arkadaşlar bir tane bir dosya vereceğim size. PKG dosyası. Onu açacaksınız. Ondan sonra Package Installer tarafından buradan arkadaşlar install standard yaparak şu online bunu kuruyorsunuz. Kısa bir zaten 3 KB bir program kuruyoruz. Daha sonra hemen PlayStation'ı böyle yeniden bir başlatalım. İsterseniz komple kendiniz de kapatabilirsiniz. Ben buradan hızlı bir şekilde başlatacağım. Yeniden başlatma işlemi tamam. Şu an tekrar bir HEN'i aktif edelim arkadaşlar. Evet, yeni aktif ettik. Şimdi bakalım girebilecek miyiz? Giriş yapalım. Bakalım yine bizden güncelleme isteyecek mi? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar güncelleme istemiyor. Şu anda online oynamaya devam edebilirsiniz. Bunu arkadaşlar İngilizce'de internette görürseniz bypass yöntemi deniliyor. Bu şekilde arkadaşlar online olarak oynamaya devam edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.